Sevgili İPYD dostlarım, arkadaşlarım, büyüklerim, merhaba diyerek başlamak istiyorum. Özellikle yeni başkanımız Selcan Gürsu'ya böyle bir organizasyon yaptığı için teşekkür ederim. Ben ilk defa 2006 yılında İPYD ile tanışmıştım. 2005-2006 yıllarında. O zamanki başkanlardan Hulki Özcan, Müjgan Uçak, Natali Toma, Ahmet Taşpınar'la çok yakın mesailerimiz oldu ve Ahmet Bey'in bir mesajıyla bende bir motivasyon ve yardım içgüdüsü doğmuştu. Bir mail attı, gönüllüleri istiyoruz demişti. Ben de onun üzerine gerçekten neden ben de böyle bir toplumda tecrübelerimi, birikimlerimi aktarmayayım diye düşünmüştüm. Ve o dönemde işte Turkcell'de çalışıyordum ve şirketimle konuşarak ilk sponsorluklardan birini ayarlamaya çalıştım ve uzun bir aradan sonra Marmara Oteli'nin rufunda güzel bir organizasyon başlattık ve ondan sonra zannedersem hep otellerde gidiyor. Teşekkürler. İkinci soru, İPYD ne ifade ediyor ve sorusuna cevap olarak bence her şeyden evvel İPYD bir kardeşlik, dostluk, birliktelik, paylaşım, kişisel gelişim, karşılık beklemeden verme, yeni nesillere liderlik etme şansı, bilgi paylaşımı, değişik sektörlerden insanlarla tanışma, zorlukları birlikte aşma içgüdüsü ve bunun sonunda topluma fayda olduğunu hissettirmeyi sağlayan çok önemli bir sivil toplum örgütü ve birlikteliği. Benim için hayatım boyunca kalbimde yeri olmuştur. Birçok sivil toplum örgütüyle de çalıştım değişik dönemlerde. Ama İPYD'nin yeri, ruhu başka. Bu ruhu hiç kaybetmemeniz ve yeni nesillere örnek olmamız ve yeni liderler yaratmak için birlikte çalışmalıyız sevgilerimle. Ve son soru olarak da 25. Yıl için neler söyleyebilirim? Bir kere 25 yıl çok güzel bir değer böyle bir sivil toplum örgütü için. Bu şeyleri başarmışız, birlikte başarmışız ve sizlerle birlikte daha da iyi günlere götüreceğimize inanıyorum. Nice 25 yıllar olsun diyorum. Benim hep içimde kalan, yapmak istediğim ama o zaman başladık ama bitiremediğimiz bir iki tane şey var. Onu hem bir fikir olsun diye ve ümit ederim ki bazı arkadaşlarımıza bir ışık oluşur, onun için de bir çabaları olsun diye ya da bir alt grup olarak. Bazı kelimelerin Türkçeleşmişi gerçekten yok. Bazı diğer örgütler, diğer dernekler bir şeyler yaptı ama mesela kelime olarak proje, organizasyon, planlama, bu kelimelerin Türkçelerini araştırabilmek ya da Türkçelerini yaratmak bizlerin görevi olması lazım ve bunu yapabileceğimize inanıyorum. Benim aklımda bir iki fikir var ama böyle bir aşılama almak için bu fikirleri vermek istemiyorum ama böyle bir çalışma grubuna dahil etmek isterseniz memnuniyetle dahil olmak isterim. Hepinizle görüşmek üzere, sevgilerimi sunuyorum. Tekrar herkese selamlar, sevgiler, teşekkürler.